Hepinize merhaba YouTube. Bugün iMovie nasıl kullanırsınız bunları anlatacağım. Basit bir anlatım olacak ve işinize yarayabilecek konuları bugün sizlere göstereceğim. İlk olarak birinci konumuz, elinizde bir video var. Bu videonun sesiyle videoyu nasıl ayırırsınız onu göstereceğim. Ondan sonra müzik veyahut da fon, arka plan müziği koymak isteyenlere bilgiler vereceğim. Videoda sesi ayırmak için şöyle videonun pardon üstüne basıyoruz. Ayır dediğimizde görmüş olduğunuz gibi o aşağıdaki mavi çizgi var ya arkadaşlar, o videonun sesi. Siz bu videonun sesini silmek istiyorsanız bu mavi renge basacaksınız, yani sese sile bastınız mı bu videonun sesi gitmiş oluyor. Şimdi eğer zaten videonuz sesliyse ve sesli kullanmak istiyorsanız bu işlemi yapmanıza gerek yok. İkinci olarak başka bir örnek vereyim, müzik, arka plan müziği ekleme, Video Media Box uygulamasını kullanabilirsiniz veya alternatif olarak sizin kullanmak istediğiniz uygulamalar var ise tabii ki de onları da kullanabilirsiniz diyeyim. Şimdi örnek olarak bu indirmiş olduğunuz e, müzik video olarak inecektir. Ben yine video üzerinden gideceğim bunda. Son eklenenlere gelelim arkadaşlar. Ee, size şöyle basit bir şekilde göstermek istiyorum. Mesela şunu seçelim. Ama seçerken arkadaşlar, şimdi bu müzik diyelim, en aşağıdakini koyacağım. Size örnek olsun diye müzik olarak farz edin. üç nokta var arkadaşlar. Bu üç noktaya bastığınızda yalnızca ses dediğinizde o müzik eklenecektir ve şu şekilde. Şimdi siz bu müziği örnek veriyorum, burada başlatmayacaksınız, tamam mı? Şu şekilde ucunu tuttuğunuzda nereden başlayacak veya nerede kullanmayacaksanız bunları bu şekilde bakın şöyle böyle de biliyorsunuz. Mesela şurada ben bu müziği kullanacağım dersin. Bu müziği alırsın, buraya hop kaydırırsın. Buraya farklı koyabilirsin ve bu şekilde bu işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Zaten en sonda bitti deyip e, galerinizde kaydettikten sonra video tamamlanmıştır. Veyahut da videoda bölmek istediğiniz yer olabilir. Böl dediğinde video bölünür ve kesintinizi mesela şu kadar keseceksin. Böyle bir bölme, kesme, müzik ekleme, arka plan müziği koyma gibi işlemlerinizi bu şekilde basit bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, bir videonun sonuna geldik. Bu tür videoları beğeniyorsanız ve hala kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.